Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Sincap. Benim bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Grid Parkour'un 4. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi en son böyle bir yerde kalmıştık ve de çıldırmıştım. Hop. Hop. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar bu arada video bugün iki tane video geldi. Bu da ikincisi. Hadi ya. Abi. Ama abi yani gerçekten. Bu ne ya? Şöyle yapalım. Böyle yapamadık. Şöyle. Hayır, yeter artık. Hayır. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Bir yeter artık ya. Yapmayacağım. Game mode da yapmayacağım abi. Hiçbir şey yapmayacağım. Dur burada. Atla. Aa. Bana ne ya? Bir dakika. Bir sıfır. Ve şimdi şöyle bir yerdeyiz. Nereye atlayacağız abi? Bu arada biz şunu bir game mode 2 yapalım. Tamam. Hadi tamam. Hiçbir şey olmadı. Orada ne yapabiliriz? Buradan nereye atlayabiliriz ki? Abi buradan hiçbir yere atlayamayız. O zaman abi ne yapacağız burada ya? Şuradan dedik. Buradan atladık. Buradan da hiçbir şey yapamayız. Bu arada çıkış şurada. Şuraya çıkmamız lazım bizim bir şekilde. Şimdi o zaman bizim bir şekilde buraya gitmemiz lazım da. Nasıl gideceğiz ki oradan oraya?
Bir dakika. Abi bu arada bence harita hatalı ya. Bir dakika abi. Nasıl yapacağım ama nasıl yapacağım? Full game mode'la geçmeyeceğim. Böyle yapılması gerekiyor işte. Hop. Hadi be. Hadi oradan oraya atlanır değil mi? K orantısız yapmamışımdır inşallah. Ya hok. Space'i kırdım ama olmadı yine de ya. Abi kop. Bir dakika şimdi. Ya abi bence burası hatalı ama ya. Nasıl yapacağız burayı ya? Ya. Oh be. Abi tamam ama artık game mode kullanmayacağım bakın gerçekten. Ben zor haritaları geçtik, artık hiç game mode yok. Şöyle gidelim. Abi nerede bunun şeyi ya? Neyse. Şimdi şöyle gidelim, böyle gidelim. Böyle gittik. Aa, ilk baş şuradan başlayacağız herhalde. Aa, pardon. Şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Yok. Space'i kırdım. Ama olsun. Hadi. Hadi. İşte bu. Game modesuz geçtim. <laughs> Game modesuz geçmeyi sevineceğimi hiç düşünmemiştim. Neyse. Hayır, hayır, hayır. Yok. Hadi be. Ya hak işe yaramadı. Hadi çık artık. Şükür. Aa. Hadi yeter artık. Yeter. Abi çok zor ya. Bir dakika en üste çıkalım bir de. Lan nasıl atlayacağız abi? Durun abi son bir kere deneyeceğim. Uf. Abi ne yapacağız? Ama abi başka bir yolu yok abi. Baksana da şuradan şuraya atlanmaz ama. Bakın abi. Son bir kere deneyeceğim. Son.
Üf! Olmadı. Abi ne yapabilirim ama ya. Dur biraz daha deneyelim de. Videoda full bununla geçmesini de istemiyorum ya. Gidelim abi ama gördünüz yani yapacağım bir şey yok. Nasıl geçiliyor acaba? Bu arada bu map'i bilenler varsa bana söyleyebilir yorumlarda. Hadi. Olmadı. Buradan galiba slime block'a atlayacaktık. Ama ben atlamadım. Valla şuradan şuraya bir deneyelim. Galiba oradan atlamayacağız. Çünkü olmuyor. Hadi slime block da olmuyor. O zaman şuraya atlayacağız büyük ihtimal. Yani %90 da abi oraya atlanmaz. Oraya imkansız. O zaman bir de crafting. Lan içimden canavar çıktı ya. Aha. Ana buldum. Buldum abi. Galiba oyunun bir bug'ı çünkü hiç merdiven koymalara gerek yok ki. Ama oyunun bug'ını buldum. Baksana da hiç, hiç gerek yok şunlara. Ve şöyle bir yere geldik. Böyle gidelim, böyle gidelim, böyle gidelim. Böyle geldik. Hop. Ya hak işte bu. Geldik buraya. Ha, bu arada kaç dakika oldu ya? Onu da bu sefer kronometre tutmayı unuttum. Hadi şöyle yapalım. Hadi tamam. Tamam abi böyle yapalım. Böyle yapalım. Sonra ne yapalım? Şöyle yapalım. Yo hok. Ha, dememe bile gerek yokmuş. Şöyle yaptık mı? Aa, bizim gitmemiz gereken yer orasıydı ya. Ben ne yaptım ya? Yeter. Böyle atladık. Böyle gidelim. Bakın burası galiba bizim gideceğimiz yer değil. Diğer taraf. Hayır, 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 hayır. Neredeyiz? Hadi be. Zaten oraya gidecektik ya. Yeter.
Orada abi şimdi böyle atladık. Buradan böyle. Sonra buradan ya hak. Hayır hayır hayır, bana ne, bana ne ya. Çıkarım abi ben oraya. Ay. Ya abi. Tamam. Adventure'a geçtik. Abi bu arada bakın. Burası bizim atlayacağımız yer. Evet. Burasıymış. Abi şimdi buradan böyle atlayamadık. Ya hak işte bu. Ha. Ama arkadaşlar bu arada bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.